Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Putin'i çılgına çevirecek duyuru. Türkiye ülkemizde İHA fabrikası açacak. Değerli izleyenler, Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski Baykar'ın ülkelerinde İHA fabrikası kuracağını resmen açıkladı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Baykar'ın Ukrayna'da İHA fabrikası kuracağını duyurdu. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Türk savunma şirketi Baykar'ın yönetimiyle görüştüğünü ve şirketin Ukrayna'da insansız hava aracı fabrikası kuracağını söyledi. Ukrayna daha önce onlarca TB2 İHA'sı satın almış ve bunları Rusya'ya karşı etkili bir şekilde kullanmıştı. Zelenski, Baykar CEO'su Haluk Bayraktar'la Kiev'de gerçekleştirdiği toplantıdan sonra internette yaptığı paylaşımda Ukrayna'da kurulacak Baykar fabrikası inşaatının detaylarını ve Ukrayna üretimi parçalar kullanılarak üretilecek yeni ürünleri değerlendirdik dedi. Paylaşılan videoda Zelenski'nin Bayraktar'a Ukrayna Liyakat Nişanı verdiği ve karşılığında İHA figürü işlenmiş geleneksel Ukrayna gömleği aldığı görüldü. Rusya, Türkiye'yi Ukrayna'ya İHA satışı gerçekleştirdiği için eleştirmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.